Arkadaşlar merhabalar. Selenium'un 9. dersini işleyeceğiz bugün. Konumuz arkadaşlar bu derste Relative Locators konusu olacak. Bu özellik Selenium 4 ile geliştirilmiş ve bizlere sunulmuş bir özellik. Şurada şu siteden yapacağız arkadaşlar. Anlatmaya çalışacağım. Şöyle arkadaşlar, mesela biz bir text'imizi locate alıyoruz ama bir türlü driver'ımızı oraya gönderip işlemimizi yapamıyoruz. Bunun için Selenium'un geliştirdiği bir özellik var arkadaşlar. O locate'i belirleyip diyelim ki onun sağındaki bir element locate edip işte şu elementin sağındaki elemente işte veya da yukarıda onun üstünde bir element locate edip o locate'in altındaki elemente git, işte tıkla yahut text'ini getir veya attribute value'sunu getir şeklinde işlemlerimizi yapabileceğiz arkadaşlar. Şimdi bir örnek üzerine anlatmaya çalışacağım ben. Bu sitede işte Berlin kısmını locate edeceğiz. Biz bunun arkadaşlar locate kısmını elementini alma şeklini işte Boston'ın sağındaki işte Bay Area'nın solundaki elementi getir. İşte New York City'nin altında, Sailor'ın üstünde şeklinde yapacağız arkadaşlar. Nasıl uygulandığını, syntax'lerini falan yaparak göstermek istiyorum arkadaşlar. Tekrar IntelliJ'imi açıyorum. Driver'ımı oluşturdum. Şimdi şurada driver'ın bir şey göndereyim arkadaşlar URL'e. Sonra locate'lerimizi almaya başlayalım. Şuradan kopyalıyorum direkt. Şimdi öncelikle arkadaşlar tekrar geldim. Şu Boston'ın locate'ini alayım. İncele diyorum. ID'sinden alabilirim diye düşünüyorum. Bakın bir tane var arkadaşlar. Büyük ihtimalle şuradaki numara değiştiği zaman mesela 7 dediğimiz zaman da Berlin'i verecektir diye düşünüyorum. Evet, aynen Berlin'i verdi. Şu 6'dan Boston'ı aldım. CTRL C dedim arkadaşlar. Web element Boston element diyorum. Driver nokta find element by nokta id getirdim arkadaşlar. Value'yu yapıştırdım buraya. Yani şu an Boston'ı locate ettim. New York City etmek istiyorum. İncele dedim arkadaşlar. Şurada bakın 3 olan, şurayı 3 yapıyorum. Aynen orası. Direkt şöyle şurada arkadaşlar CTRL D yaparsanız aynı satırı aşağı kopyalar. Şuraya şöyle diyeyim. New York City element. Şurası 3'tü. Okey.
By area arkadaşlar incele dedim. O da 8. Tekrar bir kontrolümü sağlıyorum. Evet, aynen. Direkt 8'i veriyor. Yine CTRL D yaptım. By area element dedim arkadaşlar. Burayı 8 yapıyorum. Bir de altındaki sailor'ı locate edeyim. 11'miş arkadaşlar o da. Tekrar bir kontrol ediyorum. Evet, aynen. Sildim. Tekrar projeme geldim. CTRL D. Şuraya sailor element diyorum. O da 11'di. Evet arkadaşlar, bu durumda şu an Berlin'in sağında, solunda, üstünde, altındaki kısımları locate etmiş oluyorum. Şimdi click yapayım arkadaşlar. Bakın, Berlin'in tag name'i image, ID'si bu arkadaşlar. Bir link verilmiş. Bir de class'ı var. Başka da bir attribute value yok. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim öncelikle Berlin'i locate etme işlemine. Şimdi öncelikle 4 tane locate alacağım arkadaşlar burada. Diyelim ki şöyle anlatıyorum. Web element Berlin 1 diyeyim arkadaşlar. Hatta Berlin element 1 eşittir arkadaşlar. Driver nokta find element. Burada arkadaşlar relative locators yazıyorum. Nokta diyorum. With diyorum arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar şuradan üzerine geleyim. Syntax mi yanlış yazdık? Relative locators değil, locator arkadaşlar. Şurası şöyle. Import yapıyorum. Tamam. Bakın relative locator şurada. Bakın Selenium'dan getirdim. With diyorum. Buraya Berlin elementin bir özelliğini, bir locate ile alakalı işte tag name olabilir, ID'si olabilir. Onu veriyorum öncelikle. Tag name'i bakmıştık arkadaşlar. Img idi. Image. Onu aldım arkadaşlar. Şimdi nokta dedim buradan sonra. Öncelikle şuradan işte button'ın sağındaki diyelim arkadaşlar. Burada syntax'imiz şöyle oluyor. To right of. Bakın direkt aldım button'ı. Ctrl C yaptım. Ctrl V. Şimdi arkadaşlar bunu elementini almış olduk. Aynı şekilde şurayı siliyorum.
Web element Berlin element 2 diyorum. Driver nokta find element relative locator nokta with by nokta, bu sefer de id'den diyelim arkadaşlar. Bakın şöyle şuraya geldim. Tekrar sayfama bir gideyim. Berlin'deki ID'si 7 idi arkadaşlar. Şu direkt value'sunu alıyorum. Direkt yapıştırdım buraya. Nokta arkadaşlar. Bu sefer nereden alalım? İşte by area'nın solun, yani solundaki diyelim. O da to left of by area diyeceğiz arkadaşlar. By area element. Şöyle biraz bir tık küçülteyim, tamam. Şimdi by area element solundaki dedim. New York City'nin altındaki diyeceğim arkadaşlar. Tekrar geldim. Hatta CTRL D yapayım. Şöyle 3 dedim. O da ID ile olsun. Bakın altındaki olduğu için arkadaşlar below kullanıyorum arkadaşlar. O da New York City yapıştırdım. En son olarak da arkadaşlar şuradan Sailor'ın üstündeki diyeceğiz. Web element Berlin element 4 eşittir driver nokta find element relative locators değil locator nokta with by nokta arkadaşlar tag name diyelim. Hatta burayı XPath'le alalım bu sefer. Farklılık olsun. Bakın geldim buraya. Hatta şu class'ı alıyorum. Direkt CTRL C yaptım. Şuraya geldim arkadaşlar. Image yaptım. Köşeli parantezimi açtım, kapattım. Et işaretini koydum. CTRL V yaptım arkadaşlar. Bakın 12 tane var burada. Hadi 12 tane image var arkadaşlar. Fotoğraf var. Şu şekilde yapıyorum. 4, 5, 6, 7. olması lazım. Evet, 7. Berlin. Oradakini de XPath'le yapalım. CTRL C yaptım. Tekrar projeme geldim. Bakın direkt yapıştırdım arkadaşlar.
Şurayı şöyle aşağı alayım. Nokta burada arkadaşlar üstünde diyeceğiz. Above kullanacağız orada da. Sailor element. Ctrl C yapıyorum. Ctrl V ile aldım. Direkt kapattım. Artık arkadaşlar Berlin elementini şunu dört farklı şekilde solundaki, sağındaki, üstündeki, altındaki elementlere yol göstererek yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar burada bunları çağıralım arkadaşlar. Şöyle pardon, text 1 yapayım mesela. Berlin element 1 nokta get attribute'ünü getirsin bize. Neyin arkadaşlar mesela? ID'nin attribute'ünü getirsin. Mesela text 2 diyeyim. Bu sefer Berlin 2 olarak locate ettiğim elementin attribute'ünü getirsin. Şöyle text 3 diyorum. Bunda da üçüncü olarak locate ettiğim elementin ID attribute'ünün value'sunu getirsin. Ve text 4 diyorum burada. Buraya da 4 dedim. Şimdi arkadaşlar bunların hepsinin aynı olmasını bekliyoruz. İsterseniz şöyle bir if else ile kontrol ettirip ne yapabiliriz burada? İşte text 1 equals işte text 2 diyebiliriz. V diyorum. Text 3 ile de text 4'ü karşılaştırayım. Eğer eşitse direkt konsola test passed olaraktan yazdıralım arkadaşlar. Daha sonra da driver'ımı kapatıyorum arkadaşlar. Testim tamam olmuş olacak. Şimdi yazdık arkadaşlar. Bir çalıştıralım. Burada bazen locate edemediğiniz metot elementler olabiliyor arkadaşlar. İşte bu şekilde şu elementin sağındaki butona tıkla veya işte sağındaki text'i getir, üstündeki elementin attribute'ünün value'sunu getir şeklinde testlerinizi, case'lerinize göre arkadaşlar kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, hepsini yaptı. Test passed dedi. Hatta onları da şöyle konsola da yazdırayım ben. Text 1 Şuna 2 diyorum. 3, 4. Tekrar çalıştırıyorum. İçerisine arkadaşlar şuradaki syntax'i bir daha anlatacağım. Tamamen anlaşılması için. Arkadaşlar hepsi de normalde biz aynı yere locate etmiştik. ID'nin, hatta şurada da ID'yi kullandık biliyorsunuz. Value'sunu getir dedik. Hepsini getirdi. Şurada bir if condition'la da kontrolünü yaptık. Test pass olaraktan da konsola yazdırdık arkadaşlar. Arkadaşlar bu noktada şurayı, şu syntax'i bir daha anlatmak istiyorum. Normalde biz zaten locate'den ararken driver.find element diyoruz. Burada arkadaşlar relative locator şeklinde, çünkü relative locator kullanacağım için yazıyoruz. With diyoruz. Yani şuradaki elementi şunu bulacağım ben diyorum. Onu belirtiyorum buraya. Onu biz ID'si olabilir, XPath olabilir, tag name olabilir. Oradaki o gitmek istediğiniz elementin tag name'i ve içinde bulunan attribute ve value'leri locate yöntemlerini kullanaraktan buraya locate'ini gösteriyoruz. Sonra diyoruz ki arkadaşlar işte şu elementin sağındaki yahut bu elementin solundaki, aynı şekilde arkadaşlar bir tanesi için hem şu elementin sağında hem şu elementin solunda da yazabiliriz. İşte altında, üstünde şeklinde oluşturaraktan da bu elemente ulaşmış oluyoruz. Ve orada test case'imize göre eğer butonsa click yapacaksak yahut text'i çağıracaksak veya da attribute'un value'sunu çağıracaksak test case'imize göre işlemleri yapabiliriz arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum. İnşallah anlaşılmıştır. Bu dersimizin kapsamı bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi çalışmalar.